Evet arkadaşlar, yepyeni bir eFootball iki bin yirmi beş videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyorum. Dedim ki arkadaşlarım, takipçilerim, abonelerim beni özlemiştir dedim ve hemen bir video çekmeye karar verdim. Arkadaşlar yeni paketler geldi arkadaşlar. Barcelona paketleri. Arkadaşlar Messi, Neymar, Suarez arkadaşlar. Bakın hemen size göstereyim buradan. Arkadaşlar İngiliz Ligi'nden önce başlayalım. Frank Lampard, David Beckham, George Silva arkadaşlar. Ve burada da üçlümüz var. Çok güzel, Barcelona'nın en iyi üçlüleri. Luis Suarez, Lionel Messi ve Neymar. Arkadaşlar, arkadaşlar Neymar e, hiçbir şey değil. Suarez golcü arkadaşlar. Lionel Messi de bombacı arkadaşlar. Burada diyor zaten please score. Burada Bullet Herder diyor arkadaşlar. üç, bu üçlü arkadaşlar çok güzel. Messi yüz sekizlik oluyor arkadaşlar. Neymar, Suarez de arkadaşlar. Dayanık arkadaşlar Neymar demiştim. Suarez arkadaşlar yüz beşlik, Neymar yüz beşlik. Arkadaşlar Suarez ile Neymar da yüz sekizlik yapsalar daha güzel olur muydu? Yorumlara yazarsınız. Hatta karşı burada yabancı yer, yani Japonya, İngiltere falan arkadaşlar. Arkadaşlar burada Cristiano Ronaldo, Jude Bellingham, Luis Diaz paketleri var arkadaşlar. İçinde Erling Haaland, Jude Bellingham, Antonio Rudiger, Cristiano Ronaldo ve arkadaşlar Eceli hiç sevmediğim bir ülke arkadaşlar. Çok nefret ettiğim bir ülke arkadaşlar. David Perez, İsrail kalecisi doksanlık. Konami sana buradan sesleniyorum. Bu dileklerimi iletir misin? Lütfen Konami. Şu İsrail takımını kaldırın arkadaşlar. Konami. Lütfen. Sana dileğim bu. Dedik arkadaşlar ve arkadaşlar bir maç önce size bir sürprizim var arkadaşlar. Oyun planında. Arkadaşlar yüzlük ama bende şu an doksan sekizlik bombacı Muhammed Salah var arkadaşlar. Evet. Oyuncu aynısına hemen girelim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar ofansif farkında doksan dört. Top, top kontrolü arkadaşlar doksan, top sürme doksan bir, sıkı top tutma seksen sekiz, alçaltma arkadaşlar çok biraz kötü. yetmiş iki, yüksekten pas hiç güzel değil arkadaşlar. Bitirici arkadaşlar doksan, kafalı elli altı, duran top kullanma altmış dokuz, falso seksen bir arkadaşlar, defansif farkında kırk iki, ikili mücadele kırk beş, agresiflik falan arkadaşlar. Ve arkadaşlar hız seksen sekiz, hızlanma doksan iki, şut gücü yetmiş altı, fiziksel temas elli dokuz, denge denge arkadaşlar doksan, dayanıklılık seksen sekiz. Evet arkadaşlar hemen bir maç yapacağım. E-Futbol Ligi'de. Evet arkadaşlar hemen gidiyoruz maça. Evet maça girdik arkadaşlar. E-Futbol Ligi dedik. Ve arkadaşlar hemen maçımıza başlıyoruz. Arkadaşlar yenilirsek de bir şey olmaz. Evet yenilirsek de bir şey olmaz. Hiç moralimizi bozmayalım. Evet arkadaşlar bir tane şey geldi. Çöp geldi. iki, iki bin dört bakalım hemen takımına.
Evet arkadaşlar, çöp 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 çöp. Evet. Yedeklere bakalım arkadaşlar. Çöp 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 çöp. Arkadaşlar ne kadar gerizekalı olduğunu da görüyorsunuz. Robertson yetmiş soldaki koyacağını arkadaşlar santrafor'a koymuş gerizekalı. Arkadaşlar çok özür diliyorum ama yani hakikaten biraz mal. Çok özür diliyorum arkadaşlar, mal. Gitmiş arkadaşlar O S S'ye gitmiş, ne yapmış arkadaşlar kırk beşlik. Arkadaşlar Messi gitmiş elli doksan koymuş ya. Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi? Sizler de söyleyin. Arkadaşlar yemin ederim ben bilmiyorum bazı insanları. iki bin dört nedir arkadaşlar kolektif gücü ya. Belki arkadaşlar şimdi daha yeni açmış olabilir Konami. Yani daha yeni futbol bir oyuncusu olabilir. Öyle düşünüyorum. Danilo arkadaşlar benim şu an Luis Arnold.
Hello everybody and welcome to today's match.
Arkadaşlar ben şey teknik direktörümü çok mutluyum. Yani çok iyi bence. Evet. Arkadaşlar Muhammed Salah çok güzel oynuyor bu aralar. Ben de daha yeni aldım ama çok güzel oynuyor arkadaşlar. Arkadaşlar Lewandowski, Muhammed Salah arkadaşlar çekti. Muhammed Salah! Muhammed Salah! Evet arkadaşlar Muhammed Salah atıyor. Muhammed Salah! Müthiş bir gol. Müthiş. Müthiş bir gol. Müthiş bir gol arkadaşlar.
The goal for Besiktas after four minutes is number nineteen, Mohamed Salah.
Müthiş bir gol arkadaşlar. Evet arkadaşlar müthiş bir gol attık. Evet arkadaşlar oda değiştirdik. Arkadaşlar müthiş bir gol. Müthiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördünüz zaten asist Lewandowski'den. Muhammed Salah atıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar Mbappe tutabilir. Tutamadı arkadaşlar. Antonio Rüdiger arkadaşlar iki tane güzel stoperim var arkadaşlar. Van Dijk ve Antonio Rüdiger. Bunlar çok güzel stoperler. Burada arkadaşlar Muhammed Salah ilerliyor. Oha arkadaşlar müthiş geçti Muhammed. Muhammed geçti arkadaşlar. Muhammed Salah arkadaşlar. Müthiş bir gol. Muhammed Salah arkadaşlar. Muhammed Salah. Müthiş bir gol. Müthiş arkadaşlar, müthiş. Arkadaşlar hızı nasıl görüyor musunuz arkadaşlar? Bir anda hızlandı işte. Arkadaşlar da e, oyuncu animasyonlarına görmüşsünüz hızlanma doksan birdi. Bir anda hızlandı arkadaşlar. Müthiş arkadaşlar, geri çekildi. Üç kişiyi şaşırttı arkadaşlar ve arkadaşlar müthiş bir gol.
Arkadaşlar yakında zaten şey yapacağım. E-Futbol Şampiyonlar Ligi oynayacağız. Arkadaşlarımla oynayacağım. Kardeşim var arkadaşlar bu arada. dört buçuk yaşında kardeşim var. Evet arkadaşlar derken kardeşim derken Lionel Messi gelecek. Geldi de zaten müthiş. Az çok az farklı arkadaşlar. Lionel Messi şaşırttı, geri çekti. Vurdu ama dışarıya gitti arkadaşlar. Lionel Messi. Arkadaşlar ara sırada uzun süredir oyunun sesini görmeye şey yaptık. Umarım beğenirsiniz videoyu arkadaşlar. Müthiş bir gol. Müthiş bir gol. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar kardeşim yanımda. Adı Sermiyan. Sermiyan adını söyle abicim.
Sermiyan.
Evet arkadaşlar dört buçuk yaşında. Daha yeni. Onu seviyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar onun da, onun da yakında video gelecek. Onun da yakında video gelecek arkadaşlar. İkisi de yeniyoruz. Kardeşim bir şey söylemek ister misin?
Evet.
Ne diyecek?
A, a, abimin arkadaşları e, a, oynadığınız için ben hiç sevmiyorum maçı. E, hiç izlemek istemiyorum ben.
Arkadaşlar kardeşim maçı hiç sevmez. O yüzden abim diyor, abi diyor ki abim hiç hiç maç çekme abi. Abi hiç maç çekme abi.
Öyle demiyorum yani.
Ama ne diyorsun?
Diyorum ki maç sevmiyorum, izlemem yani.
Diyor ki arkadaşlar yanlış anlamışım ben. Diyor ki ben hiç maç sevmiyorum, izlemeyeceğim. Tamam o zaman kardeşim maçı çek, ben video çekeyim. Tamam mı? Evet arkadaşlar kardeşim gitti şu an. Çok sevindi. Evet arkadaşlar derken Muhammed Salah geldi arkadaşlar. Muhammed Salah arkadaşlar. Müthiş. Arkadaşlar kardeşim çok tatlı. Yakında onunla da video gelecek. Yakında onunla da video gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar yani Muhammed Salah vurdu ama arkadaşlar çok güzel de vurdu. Ama dışarı gitti arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar müthiş. Müthiş goller gelecek yakında. Arkadaşlar Cristiano Ronaldo ben almayacağım arkadaşlar. Yani Cristiano Ronaldo'nun şeyleri güzel gelmiyor arkadaşlar. Paketi güzel gelmiyor. Kartı güzel değil. Kartı güzel değil arkadaşlar. Arkadaşlar yine doksan dokuz yüz geliyor. Arkadaşlar arkadaşlar Messi geliyor ama yüz bir geliyor arkadaşlar. yüz bir demek yani arkadaşlar Ronaldo'nun iki katı.
Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar ya? Yani bu Ronaldo'yu niye neden sevmiyor bilmiyorum arkadaşlar derken müthiş bir gol. Muhammed Salah. Arkadaşlar müthiş. Arkadaşlar müthiş. Arkadaşlar Muhammed Salah gol sevincini de yaptı. Evet arkadaşlar. Hat-trick yapıyor Muhammed Salah.
The goal scorer for Besiktas after forty minutes is number nineteen.
Hat-trick. Müthiş. Hat-trick yapıyor. doksana takıyor. Müthiş şut arkadaşlar. Müthiş. Müthiş arkadaşlar. Sen sen mi geldin abicim? Evet arkadaşlar ses geldi ama kapı kendi kendine açıldı yani. Ha, rüzgar var arkadaşlar. Arkadaşlar şu an Diyarbakır'dayım zaten. Daha yeni kar yağdı ama arkadaşlar e, yağmurla birlikte yağdı. Evet arkadaşlar kardeşimin şu an sesi geliyor. Evet arkadaşlar yine ilerliyoruz arkadaşlar. Müthiş arkadaşlar geliyor. Evet arkadaşlar Frank Ribery geldi. Müthiş arkadaşlar Foden. Ay arkadaşlar az kalsın topu atıyorduk ama arkadaşlar kaptırdık bir anda.
There will be three minutes added time.
Arkadaşlar Muhammed Salah aldık topu yine. Muhammed Salah aldı arkadaşlar. Muhammed Salah aldı diye düşünmüştüm. Almamış arkadaşlar. Mesela arkadaşlar Muhammed Salah diyecektim. Kaptırdık topu arkadaşlar. İlk yarı bitti arkadaşlar. Değişikliklerimizi yapalım. Bakalım hangi yanlış olmuş. Hemen değişikliklerimizi yapalım. Geçelim. Arkadaşlar hiç kimse yorulmamış arkadaşlar. O yüzden değişiklik yapmayacağım.
And a quick reminder today, everybody, to make sure to put any litter in the bins provided.
Ta rakip bakalım hemen
Thank you for your cooperation.
çöp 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 çöp. Yine geldi çöp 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 çöp. Evet arkadaşlar hemen gidiyoruz. Kalite gücümüzü yapalım. Devam ettik yani. Hadi arkadaşlar. İkinci yarıya geldik. Evet arkadaşlar ikinci yarıda inşallah kazanırız. Arkadaşlar müthiş orta geldi. Evet. Muhammed Salah! Şans kurtarışı arkadaşlar. Şans. Şans kurtarışı diyoruz. Ve oyuna devam ediyoruz. Şans kurtarışı arkadaşlar. Gelişme şekli zaten. Marcus Thuram dedi arkadaşlar. Ama arkadaşlar e, Mbappe'ye bir şey oldu orada. Mbappe bir an geriye gitti arkadaşlar. Arkadaşlar Philip Foden da yüzlük. Frank Ribery arkadaşlar. Arkadaşlar Lionel Messi. Messi. Muhammed Salah derken kaptılar topu. Arkadaşlar müthiş Muhammed Salah.
Arkadaşlar gol. Muhammed Salah. Müthiş gol arkadaşlar, müthiş. Muhammed Salah. Müthiş arkadaşlar, hareketini de yapıyor iki kere. Dördüncü golünü attı arkadaşlar. Dördüncü golünü. Evet arkadaşlar, dördüncü golünü atıyor.
The goal scorer for Besiktas after fifty-five minutes is number nineteen, Mohamed Salah.
Muhammed Salah. Muhammed Salah topu tutuyor arkadaşlar. Topu ayağından çaldı Muhammed Salah. Arkadaşlar son anda ayağım, ayağımla.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Arkadaşlar Muhammed Salah iki kişinin arasında sıyrıldı. Müthiş şut. Avilla. Müthiş iki kişinin arasında sıyrıldı arkadaşlar. İki kişinin arasında Muhammed Salah. Müthiş tutuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Muhammed bıraktı. Muhammed Salah. Muhammed Salah topu tuttu arkadaşlar. Arkadaşlar Muhammed Salah topu tuttu. Arkadaşlar pası bıraktı. Muhammed Salah. Olmadı. Olmadı arkadaşlar. Olmadı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Philip. Philip Foden. Foden bıraktı arkadaşlar pasını. Çok güzel bir pas. Olmadı. Lewandowski tutamadı. Lewandowski Mbappe yetişemedi topa. Kimse yetişemedi topa. Arkadaşlar rakip geliyor şimdi. Evet, bakıyoruz. Gelemedi. Evet arkadaşlar, hemen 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 baktı arkadaşlar. Ya yani bir bakıyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar bir şey yetmiyor arkadaşlar. Daha kaleye gidemiyor arkadaşlar. Direğe vuruyor arkadaşlar. Direğe direğe. Bakın arkadaşlar. Bakın yani direkt ne demek arkadaşlar ya. Ben de orada kendi kendime arkadaşlar pek bir bir şey yapıyorum. Sonra. Ya arkadaşlar bir şey yapamıyor ki.
Substitution on the field, number ten, Jimenez.
Böyle arkadaşlar iki bin dört yüz ben oynadı, iki bin iki yüz böyle iki bin oyuncular oyuncular çok
Number five, number eight. Coming on the field, number nineteen, number sixteen, number twenty.
müthiş bir pas. Alexander Arnold. Müthiş bir Muhammed Salah'a bıraktı. Arkadaşlar Muhammed Salah'a çalışıyor. Müthiş bir arkadaşlar. Arkadaşlar bir başka yapabiliriz.
Arkadaşlar müthişti. Muhammed, Muhammed Salah olmadı. Arkadaşlar gelişine falso aldı. Gelişine falso ama olmadı arkadaşlar, kartı da müthiş. Arkadaşlar penaltı attan aldım. Gol attan yani. Müthişti arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben her gün istedim. Siz isterseniz.
There will be three minutes added time.
O zaman girin yoktur. Arkadaşlar son üç dakika verdi hakem. Müthiş bence. Evet arkadaşlar arkadaşlar. Lewandowski. Arkadaşlar kardeşimi yine size söyleyeyim. Kardeşim çok iyi. Derken arkadaşlar maç bitti. dört tane Muhammed Salah'ın Muhammed Salah'ın golüyle Muhammed Salah bir hat-trick yaptı. Müthiş bence arkadaşlar. İleri gidiyoruz hemen. Arkadaşlar şutlarımız onun bir tane, bizim on iki tane.
And a quick announcement for the benefit of anybody who has found themselves a little lost today.
Kaleye bastığımız sekiz, onun bir tane.
Please look at the screen for information on how to find your way around this stadium.
Faullerimiz sıfır sıfır, offside'lerimiz sıfır sıfır. Köşe vuruşları on iki bir, bizimkisi sıfır. Paslar on iki seksen beş, bizimkisi elli sekiz. Başarılı paslar on iki yetmiş beş, bizimkisi kırk iki. O bir ortalar on iki bir, bizimkisi sıfır. Top kesmeler on iki, bizimkisi dokuz. Top çalmalar on iki iki, bizimkisi on dört. Kurtarışlar on iki üç, bizimkisi iki. Evet derken arkadaşlar hemen çıkıyoruz. Eğer futbol ligin, liginde çok güzel maçlar yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar müthiş. Arkadaşlar ee, eski ben bunlardan bir tanesini açmak düşünüyorum para biriktirip. Öyle olabilir. Evet arkadaşlar düşmeye gittik maçlar. Arkadaşlar bir maçta yapacağız ya sizin için. Bir maçta yapacağız. Evet arkadaşlar eşleştirme devam ediyor şu an. Arkadaşlar şu an bazen Konami delirip eşleştirme yapıyor ama arkadaşlar bağlantı kuruluyor. Sonra arkadaşlar diyor ki ileri git, tamam oyuncu bulundu. Arkadaşlar şu an bekliyor bekliyor, sonra diyor ki bir bağlantı yok arkadaşlar. Bağlantı yok. Bağlantı kesiliyor, sonra bir daha açıyoruz. Sonra bir daha bir daha bir daha. Öyle olmuyor arkadaşlar. İnşallah bu, bu şeyde bu videoda öyle bir şey olmaz derken hemen gidiyoruz. Bakıyoruz evet. Ve olmadı arkadaşlar. Evet arkadaşlar yine bir tane çöp arkadaşımız geldi. iki bin üç yüz kırk dokuz kolektif gücü var. Bizim takımımıza bakalım ve onun takımına gidelim. Oo arkadaşlar bu güzel takım yapmış arkadaşlar. Arkadaşlar bu güzel takım yapmış. Yeni gelmiş galiba bu da. Oo ama daha yedekleri yapamamış. Güzel. Başarılı diyelim. Diyelim. Arkadaşlar bakın yine aynısı oldu. Bir bekleme şeyinde. İnşallah bir şey olmaz. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar maçı girdik. Arkadaşlar hasta olan arkadaşlarıma, grip olan arkadaşlarıma buradan şifa diliyorum.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Ben de hastayım, grip olan arkadaşlar. Size de şifalarımı iletiyorum. Evet arkadaşlar maçımız başladı. O Bayern Münih takımında, ben de Beşiktaşlı, Beşiktaşlıyım. Arkadaşlar buradan Galatasaray, Trabzon ve Fenerbahçe'ye arkadaşlarıma selamlarımı iletiyorum. Arkadaşlar maçlar oldu. Lewandowski derken gol yaptı arkadaşlar. Dakika iki. Lewandowski atıyor. Biz arkadaşlar ayrımcılık yapmayacağım. Muhammed Salah çalışmayacağım. Muhammed Salah da çalıştı. Dört tane, bir tane hat-trick, dört tane golünü attı. Derken arkadaşlar hemen golümüzü attık. Geçtik arkadaşlar. Evet arkadaşlar yine bir hata yaptı arkadaşımız. Mbappe. Mbappe atıyor bu sefer. Evet arkadaşlar ben geçmiyorum bu arada. E, rakip kendisi geçiyor. üç sıfır oldu. Rodri. Van Dijk. Van Dijk arkadaşlar. Marcus Thuram. Mbappe var. Arkadaşlar Mbappe. Mbappe'de bir sıkıntı oldu. Evet arkadaşlar Mbappe geri aldı topu. Mbappe derken Mbappe yine bir orta Donnarumma çıktı. Evet arkadaşlar. Gianluigi Donnarumma. Arkadaşlar Marcus Thuram. Arkadaşlar Mbappe. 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 Arkadaşlar hareket yapmak istemiştim ama Mbappe hareket etti. Arkadaşlar Trent Alexander-Arnold varsa bize doksan dokuz arkadaşlar. Yani arkadaşlar aslında yüz de. Ben doksan dokuz olarak anlatıyorum. Arkadaşlar yüz bir can almak, yüz bir can almak almıştım ama ben almadım. Almak istedim arkadaşlar. Kendi geleceğini geliyor. Evet arkadaşlar yine Mbappe ikinci golünü atıyor. Bu, bu maçta herhalde arkadaşlar Mbappe hat-trick yapacağız. Bakalım. Sonra üç golünü almak bilmiyorum arkadaşlar. Hat-trick yapabilir Mbappe. Evet arkadaşlar bir şey var mı diye baktık. Ben mi yaptım o mu yaptı diye. Ben yaptım galiba. Bakalım hemen. Aa, çok şaşırtıcı arkadaşlar. Çok şaşırtıcı. O yapmış. Van Dijk topu yolladı. Arkadaşlar çok yine bir hata yaptı Nako. Evet arkadaşlar yine bir hata yaptı. Arkadaşlar dondu bir an, özür dilerim. İnternette sıkıntı yok da arkadaşlar diyorum işte size. Konami bazen deliriyor. Bakın arkadaşlar kendi kendine attım ya. Evet şöyle Arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar. Yanlışlıkla gol yedik. Çöpten. Yanlışlıkla çöpten arkadaşlar. Gol yedik arkadaşlar. Bir şey olmaz arkadaşlar. Bir şey olmaz arkadaşlar. üç bir öndeyiz. Bir şey olmaz. Arkadaşlar gol sevinci yaşıyor. Geçmek istiyorum ama geçmiyor. Arkadaşlar merak etmeyin. Gol atacağız. Gol atacağız arkadaşlar. Sıkıntı olmasın. Hiç sıkıntı olmasın arkadaşlar. Hiç sıkıntı olmasın arkadaşlar. Evet arkadaşlar aradan sıyrıldık. Mbappe derken bir gol daha gelir mi derken arkadaşlar bir şey oldu yine. Arkadaşlar benim telefonumda mı sıkıntı var? Yoksa şeyde mi sıkıntı var diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, arkadaşlar kardeşim geldi yine. Sermiyan. Evet arkadaşlar kardeşim şu an yok abicim yapmadı.
Abi ben ya.
Sermiyan arkadaşlarımıza buradan bir selam gönder. Ha? Arkadaşlar Sermiyan diyor ki ben utanıyorum ama arkadaşlarımızı seviyorum.
Yok utanmıyorum.
Niye gidiyorsun o zaman?
Diyorum ki sizi çok seviyorum.
Arkadaşlar kardeşim sizi çok seviyormuş. Buradan size dileklerini gönderiyor. Evet arkadaşlar. Şuna kardeşim size de sevgileri dileklerini gönderiyor. Evet arkadaşlar videoya baktık hemen. Evet arkadaşlar.
Abi sen, sen hangi takımsın?
Onları evet abicim. Beşiktaş.
Beşiktaş.
Sen?
Ben ben Ronaldo ve Beşiktaş ve Amedspor.
Evet arkadaşlar. Ahmet Spor Beşiktaş. Arkadaşlar yine gol yedik. Bırakıyorum arkadaşlar. Aslında bırakıyorum. Üç iki yensin. İki tane daha atsın. Bırakıyorum arkadaşlar. Bu çöpten gol yemem.
There will be three minutes
<laughs> Arkadaşlar bu arada bende sorun yok.
Abi ister misin?
Evet abi. Ha?
İster misin?
Evet. Ne?
İster misin?
Yok.
Kim?
Başkası.
Beşiktaş'ı.
Evet. Evet arkadaşlar orta geldi yine. Lewandowski attı. Lewandowski yine atıyor. Olmadı. Evet arkadaşlar maç bitti galiba. Yoksa devre arası mı?
Evet.
Evet şaşırdım arkadaşlar ya. Devre arasıymış. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar size kardeşim diyor ki görüşürüz.
Please make sure to watch the screen for an information bulletin from the Regional Police Department.
Kardeşim gidiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar değişiklikler yapsam yapacağım. Arkadaşlar fiyat yani Sergio Busquets, sonra arkadaşlar stoperimiz Antonio Pedro Felix Var. Evet arkadaşlar. Bir de arkadaşlar değişiklik yapacağım. Şöyle bakın arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şunu değiştireyim. Arkadaşlar e, rakibin kadrosu zaten hiç diyemiyorum arkadaşlar. Sıkıntı yok. Gol atalım bir tane. Rakibin kadrosu da böyle. sıfır üç. Evet arkadaşlar. Hemen değiştiriyoruz. Ve diyoruz. Arkadaşlar şu rakibi bekliyoruz şu an. Şey yapmadı. Eğer şey yapmış, oyundan çıkmışsa arkadaşlar, oynamıyorsa kendi kendine zaten girecek oyuna, maça. Evet arkadaşlar kendi kendine maça girecek.
Substitution for Besiktas, number fourteen, Phil Foden.
Arkadaşlar şimdi rakip çıkmışsa ne yapacağız?
Number six, Rudiger.
İki saat şeyi bekliyor arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyi.
Number twenty-two, coming on the field, number eight, Busquets.
Çok iyi arkadaşlar, çıkmış.
Number fifteen, number seven.
Evet arkadaşlar topu tutmaya çalışıyoruz. Bir anda arkadaşlar. Evet Depay, Lewandowski arkadaşlar. Sergio Busquets müthiş. Evet arkadaşlar aradan müthiş gönderdik. Lewandowski, Lewandowski ama ikinci hayatını yaptı arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. dört iki yapacağım. Bir tane daha gol atacağım demiştim size. Değişikliklerde. Oyun planında arkadaşlar. Lionel Messi olmadı. Muhammed olmadı. Lionel Messi. Muhammed Salah hızlanır arkadaşlar. Geri çekti arkadaşlar. Müthiş bir pas derken arkadaşlar geçtik. Ben bir an geçemedik sandım. O yüzden topu bıraktım bir an arkadaşlar. O yüzden sıkıntı yok. Topu tuttuk arkadaşlar. Muhammed Salah derken Sergio Busquets mı? Tutamadı arkadaşlar.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Kylian Mbappe. Trent Alexander-Arnold bıraktı topu arkadaşlar. Oradan Lionel Messi'ye. Messi orta açıyor. Lewandowski derken evet arkadaşlar Trent Alexander-Arnold topu tutmaya çalışıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar yeni bir maç. Yeni bir heyecan arkadaşlar derken topu tutmayı başardık diye düşünüyorum. Arkadaşlar geliyoruz derken yine arkadaşlar aldı topu. Sergio Lionel Mbappe, Lionel Messi. Evet, arkadaşlar. Şanssız arkadaşlar.
Arkadaşlar ben nazara inanmam biliyorsunuz. Ben nazara hiç inanmam arkadaşlar. Nazar diye bir şey yoktur diyor. Evet arkadaşlar Mbappe. Donnarumma tuttu arkadaşlar, bir anda Donnarumma canlandı mı ne oldu ya? Yani Donnarumma canlandı galiba arkadaşlar. Golleri tutmaya başladı. Evet arkadaşlar Donnarumma derken e, Muhammed Salah topu tuttu arkadaşlar. Lewandowski derken faul beklentileri. Okey. Arkadaşlar oyuncularından faul beklentisi bekleniyor. Değilmiş. Arkadaşlar topu aldık. Trent Alexander Arnold. Arkadaşlar topu tutmaya çalıştı. Tutamadı. Evet arkadaşlar topu aldım. Müthiş bir arkadaşlar son anda Donnarumma topu almayı başardı. Arkadaşlar bir şey mi oldu? Oyuncu çıkmadı. Arkadaşlar çıkmamış. İnternet olmuş onu. Arkadaşlar onun şeyi dolmuş galiba. Ne yapıyor arkadaşlar? <laughs> Arkadaşlar özlerim galiba rakibin interneti dondu. Bakayım arkadaşlar. Oyundan çıkıyor mu çıkmıyor mu? Hemen gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Rakip oyundan çıktı. Burada gözüküyorsunuz. Ben bir bir yazıyor. Rakip oyundan çıktı. Kazandık yazıyor. İşte rakip maçtan çıktı diyor, diyor zaten. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar geriye kalan bütün maçlara kalan maçlara atla diyelim. Ve yedinci klasmana geçelim. Bu klasmana geldik arkadaşlar. Arkadaşlar bir dahaki ev videosunda gelecek kadar. Evet arkadaşlar şu ödülümüzü alalım. Evet arkadaşlar yine sizlere son bir kez daha Muhammed Salah'ımızı yüzlük yapmaya çalışalım. Bulursa iyi olur arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bence olmaz. Bakalım. doksan dokuz yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar e, umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.